Yahu bu taramalı iflahımızı söktü be kardeş.
Taramalı mı? Sen askerliğin hangi ayındasın oğlum? Taramalı ne lan? Acemi.
Sen benden ne biçim konuşuyorsun lan? Ben bugüne bugün Türk Silahlı Kuvvetleri'nin en gözletimine özel olarak seçilmiş bir sözleşmeler. Lafımızı bilek de konuşak kardeş.
Yapma ya. Özel olarak seçilmiş. Cahil herif, ağır makineli onun adı. Ağır makineli.
Neyse ne. Aynı şey. Sonuçta adam iflahımızı söküyor mu sökmüyor mu?
Haklısın vallahi.
Beyler, muhabbeti kesip işimize odaklansak ha. Yaşar, Okan.
Emredersiniz komutanım.
Oğuz Timi, tam yaklaşmak için önce mevzileri öne alacağız. Okan, Yaşar. Sizle başlıyoruz.
Emredersiniz komutanım.
Şimdi.
Hazır mısın? Çık. Yaşar.
Koruma ateşi kardeş.
Çık. Yaşar çıkıyorum.
Çık kardeş. Ohan! Ohan!
Okan! Okan iyi misin lan? Okan!
Kurban olayım ses ver lan. İyi misin kardeş? İyi misin kardeş? Bak kurban olayım bir ses ver lan. Hadi be kardeş.
İyiyim lan iyiyim, sus sus.
Oh çok şükür be. Ucuz yırttın lan. Ohan. Kötülere bir şey olmaz kardeş, gamlanma. Hadi. Çok şükür.
Yaşar! Okan iyi misiniz lan? Ses verin.
İyi komutanım. Ohan arkadaşımız kurşuna kafa attı da.
Ne diyorsun oğlum? Boş boş konuşma.
Ee, şey yani kurşun sıyırdı komutanım. Ohan iyi çok şükür.
İyiyim komutanım iyiyim. Hafif sersemletti sadece.
Tamam hadi dikkat edin. Hadi yerlerinize hadi.
Emredersiniz komutanım.
Hadi başçavuşum hadi.
Herkes hedef noktaları tespit etmeye çalışsın. Hadi, hadi!
Komutanım ateş yoğunluğuna göre ağır makinalı ve iki kişi sol taraf kuzeybatı yönünde.
Sniper da ortalarına hizalanmış gibi duruyor komutanım.
Aynı şekilde sağ taraf kuzeybatı yönü. Üç kişi gibiler. Umay, yer değiştirip hemen kontrol et.
Emredersiniz komutanım.
Umay, hazır mısın?
Tim! Çıkıyorum.
Hadi başçavuşum. Şimdi. Kafa çıkarmıyor şerefsizler. İşimiz zor olacak. Ama imkansız değil. Biraz zaman alacak Tim. Biraz zaman alacak.
Niye durdu lan bunlar?
Komutan. Yüzbaşı. Komutan. Yüzbaşı.
Komutanım, kansızlar telsize sızmış.
Yüzbaşı. Tamam, kafanı çıkarmaya korkuyorsun anladım ama insan bir ses verir ama. Ha? <laughs> Çıkan grubu gördüm yüzbaşı. Ama benim işim seninle. Onlar umurumda bile değil. Ha bu arada aklıma gelmişken. Lider sevgiler. <laughs> Adam sana kafayı takmış vaziyette. Ama beni ilgilendiren yönü şu ki... Senin için çok para ödedi yüzbaşı. Hadi ama küs müyüz yoksa? Ha?
Ne istiyorsun lan?
<laughs> Yüzbaşı. Sonunda sesini duyabildik ha? Vurulan askeriniz yaşıyor mu? Ha? Hastanede mi?
Sen benim askerimin adını ağzına alamazsın köpek.
Yazık be. Senin yerine o can çekişiyor şimdi.
Senin saçmalıklarına uğraşamayacağım it. Ne istiyorsun söyle.
Yoksa öldü mü? Vah vah vah. Çok üzüldüm. Desem saçma olacak. <laughs> Benim için zevk yüzbaşı. Türk askerini öldürmek benim için zevk.
Bana bak lan it soyu. Seni oraya gömeceğim. Duydun mu beni? Oraya gelip seni dikine gömeceğim. Ne istiyorsun lan?
Hayal kurma yüzbaşı. Ne istediğimi soruyorsun değil mi? Senin ölmeni istiyorum. Ölmeni.
Sadece sen yüzbaşı. Diğer askerlerinin ceset torbasıyla buradan gitmesini istemiyorsan dediklerimi yaparsın. Şimdi çıkar o kafanı tıpış tıpış ve dediklerimi yap.
Lan!
Komutanım bu nece konuşuyor?
Seni geberteceğim lan köpek. Senin ecelin benim lan. Duydun mu beni? Benim ecelim yüzbaşı karanlık diyeceksin bundan sonra. Oraya geleceğim. Seni ellerimle geberteceğim. Söz veriyorum lan sana. Sana söz veriyorum. Al şunu. Oğuz Timi. Beni iyi dinle. Geceye kadar dayanacağız. Sonra da bu şerefsize oyun nasıl oynanırmış göstereceğiz.
Emredersiniz komutanım.
Emredersiniz komutanım.
Emredersiniz komutanım.
Emredersiniz komutanım.
Bırakın çakallar şimdilik avlasın. Kurtlar gece avlanacak.
Kurtlar gece avlanacak demişti karanlık yüzbaşı. Aklımız yarasından harıl harıl kan akan Timur Assubay'da. Gözlerimiz karşıdaki düşmandaydı. O gece kurtların nasıl avlandığını gördüm. Kolumuzda, göğsümüzde neden kurt başlarının olduğunu, neden toplandığımız yere kurt ini dediğimizi anladım. O gece kurt olmak ne demekmiş anladım.
Oğuz Timi, ava çıkıyoruz.
Anlaşıldı komutanım.
Bunun için önce ağır makineliği etkisiz hale getirmemiz lazım. Adamların yanına gizlice sızacak iki tane gönüllüye ihtiyacım var. Gerisi Umay'la bende.
Ben sızarım komutanım.
Ben de ıslarım komutanım.
Ben giderim komutanım.
Hazırım komutanım.
Komutanım deneyimli biri olması lazım. O yüzden ben gideyim.
Bu işin içinden böyle çıkamayacağız belli. En az beş yüz metre mesafe var. Yürüyüş, tırmanış. Bize sağlam adam lazım. Bora'nın kolu yaralı olmaz. Okan'ın mermiyle sıcak teması oldu. O da olmaz. Ercan.
Komutanım kimle gidiyorum?
Ercan sen de şimdi Yani yaştan biraz yavaş da kalabilirsin.
Komutanım size teessüf ederim ya. Ne yaşı? Ben bunların alayını cebimden çıkartırım.
Ya. Biliyorum, biliyorum da şimdi mesafe çok. Riske girmeyelim.
Siz bilirsiniz komutanım.
Bu durumda Yiğit, Yaşar, iş size düşüyor. Gerisi Umay'la bende.
Emredersiniz komutanım.
Emredersiniz komutanım.
Hemen harekete geçin. Siz orayı cehenneme çevirdikten sonra sıra bende.
Komutanım, sizin yapacağınız son hamle çok riskli. Bunu tekrar söylemek zorundayım.
Umay, risk falan yok. Bu işi senle ben bitireceğiz. Timur'un kanını döken o şerefsizin canını kendi ellerimle alacağım.
Komutanım.
Umay. Ben sana güveniyorum.
Emredersiniz komutanım.
Hadi zaman kaybetmeyelim. Tek atışlarla perdeleyin şu şerefsizleri.
Koruma ateşi!
Ercan!
Ulan makineli. Az kaldı az. Bitecek şimdi saltanatın senin.
Okan çık! Çık! Okan! Okan! İyi misin lan?
Bir beni mi görüyorsun lan? Boyuna bana çalışıyor ya.
Oğlum iyi misin?
İyiyim komutanım, iyiyim, iyiyim. Boyuna bana çalışıyor. Ben bu yediririm ama.
Teğmenim, nedir durumunuz?
Komutanım yaklaştık. Maksimum iki üç dakika.
Tamam, dikkatli olun. Tim, duydunuz. Makinalı havaya uçtuğunda dağılanlar sizin. O şerefsiz de benim.
Emredersiniz komutanım.
Emredersiniz komutanım.
İnatçı çıktı bu yüzbaşı. Ama ben pes etmem. Sizin tarafta durum nedir?
Ateş edilen noktalara göre sayıyorum. Sanırım iki askerin işi tamam Igor.
Güzel. Azalıyorlar. Tamam, devam edin. Gece yarısı gelmeden bitirelim şu işi.
En gerideki benim. Siz diğerlerine bakın.
Komutanım ne oldu ya? Bana yaşlı dediniz, sizin gençler de poz çıktı galiba. Hala patlamadı mı bizim?
Ercan haklı beyler. Hadi oğlum, ne oluyor lan?
Komutanım, az kaldı. Yaklaşık yirmi metre.
E tamam, yeter o kadar mesafe.
Komutanım, biraz daha yaklaşalım. Sağlam olsun.
Komutanım şimdi.
Sağ tarafa destek!
İşte bu.
Sağ en tepedeki benim. Güney üç bende. Güneydoğu. Sol tepedeki.
Güneybatı.
Hadi.
Yere yat!
Komutanım, burası temiz. Keskin nişancı görüş alanımızda değil.
Tuzak kurarsınız ha? Keser yat!
Astsubayım, anlat.
Komutanım bir kişi var ama yer tespiti mümkün değil.
İşte o büyük balık. Umay, hazır mısın?
Hazırım komutanım.
Umay'dan başka hiç kimseden atış istemiyorum. Hiç kimseden. Umay, Alev'in çıktığı noktaya bas mermiyi.
Emredersiniz komutanım.
Çık ortaya lan şerefsiz!
Hareket yok komutanım.
Çıkacak astsubayım. Çıkacak.
Hadi. Bu da kim? Manyak olduğunu söylemişlerdi yüzbaşı.
Umay!
Komutanım olumsuz. Devam.
Komutanım!
Komutanım? Komutanım iyi misiniz?
Komutanım iyi misiniz?
İyiyim, iyiyim. Umay, vur şu
Komutanım son bir kez daha.
Dokuz canlıyız ha?
Vur!
Bir kez daha komutanım. Bir kez daha. Tamamdır komutanım. yirmi derece kuzeybatı yönünde. Hedefe elli metre.
Ama benim işim daha bit...
Ecelin geldi.
Demek <laughs> bu işi yüz yüze bitirin diyorsun ha yüzbaşı?
Seni ellerimle geberteceğim demiştim. Ben sözümü tutarım.
Sıkı adammışsın yüzbaşı. Lee'nin kellene bu kadar para istemesine şaşmamalı.
Bizim kellemize para yetiştirecek darphane daha yapılmadı.
Yeter artık!
Seni ellerimle geberteceğim demiştim. Buradaki döküntüleri toparlayın. Gidiyoruz. Bitti.
Emredersin.
Emredersiniz komutanım.
Oğuz Timi? Burası temiz. Dönüyoruz. Ah. Umay. Seninle gurur duyuyorum.
Sağ olun komutanım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.